Evet merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber böyle kart almıştım. Yani arkadaşımla kart açılışı videosu çekmiştim. Şimdi onun kadrosunu yapacağım. Yedeklerini de yanlarına falan koyacağım. Şimdi kadroyu kurayım. Ondan sonra ben geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tekrardan geldim. Bakın şimdi kalede Altay Bayındır, yedeğinde Ersin Destanoğlu. Öbür stoperde Maldini, onun yedeği yok maalesef, bulamadım. Öbürkünde Van Dijk, yani Van Dijk, yedeği Serdar Aziz. Sağ bek Hakimi, onun yanında Ferdi Kadıoğlu. Arkadaşlar onun altında bir tane daha var. O da Ferdi Kadıoğlu. O yüzden sonra geçtik. Nerede? Buraya. Sol bekte Abdülkerim Bardakçı. Daha bulamadım arkadaşlar. Sonra arkadaşlar yedeğini bulamadım Abdülkerim Bardakçı. Sonra Ronaldinho. Yedeği Bellingham'la Willian Arao. Sonra geldik Visca. Burada da Visca var. Sonra yedeğinde de Delali. Sonra Maradona var. Maradona. Sonra onun yedeğinde Emre Mor ve Pellegrini. Sonra geldik buraya. Bu sol kanat. Arkadaşlar Ronaldinho olduğu taraf ön libero, yani stoperlerin hemen önü. Ronaldinho'nun yanında burada çaprazında Edin Visca, onun yanında da Maradona, yani orta sahalar oluyor. Sonra geldik Neymar sol kanat, yanında N'Koudou, yani yedeği. Sonra geldik sağ kanada. Sağ kanat Muhammed Salah, yedeğinde Gnabry. Evet arkadaşlar Santrafor'da çok oldu. Santrafor'da Kylian Mbappe. Onun yedeğinde Depay. Bir daha yedeğinde Eto'o. Bir daha yedeğinde Vardy. Sonra bir daha yedeğinde Muleka. Bozok, Haaland, Batshuayi. Bunlar da Mbappe'nin yedeği oluyor. Ve arkadaşlar kuş bakışından görünüşü böyle.
Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz abone olun ve like atın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.